Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan. Bugün Binomo serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ilk videoda 1000 lirayla başlamıştık ve bu 1000 lirayı 2000 lira yaptık ve bugün de bu 2000 lirayı 4000 lira yapmaya çalışacağız. Başlamadan önce şunu belirteyim. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi risklerini alır. Dilerseniz açıklama kısmındaki linklerden sizler de bonuslu bir şekilde kayıt olup uygulamayı kullanabilirsiniz. Lafı uzatmadan başlayalım. Şimdi hatırlarsanız 2048 liramız vardı ve şu an bununla bakalım ne kadar bir paraya ulaşabileceğiz. İlk başta 750 liralık bir işlem açacağım. Grafiğin birazcık yükseldiğini gördüm ve buradan ilk başta dakikayı artırarak 2 dakika sonrasında hatta bir işlem açacağım ve ilk işlemim aşağı yönlü olacak. Şu an bekliyoruz. Yaklaşık 40 saniye var ve şu an çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi grafik aşağı yönlü hareket ediyor tam da istediğimiz gibi ve 30 saniye boyunca bu çizginin altında devam ederse 1387 lira paramız olacak. Yani yaklaşık bir 600 liralık kar elde edeceğiz. Evet, şu an karımızı elde ettik. Tam su içecektim ve ilk işlem başarılı oldu. Şimdi arkadaşlar 686 lira karımızı kullanarak yine ana parayı kenarda bırakıyoruz. Aslında ana paramız 1000 lira ama şu an 2000 liraymış gibi davranıyorum ve 2 dakika ilerisine tekrardan yukarı yönlü bir işlem açacağım ama şu an bir düşüş gördüm ve bu düşüşün bitmesini bekleyeceğim. Evet, çok güzel bir şekilde aşağı yönlü ilerliyor ve işlemi arkadaşlar artırmayı düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir kar görüyorum ve 1686 liramız da aslında işlem açabiliriz ve işlemi şöyle yaklaşık 5 dakika ilerisine, 4 dakika ilerisine alıyorum ve yukarı yönlü işlemi başlatıyorum arkadaşlar. 5 dakika bekliyoruz. Evet, şu an yaklaşık 1 dakika kaldı ve şu an gerçekten güzel gidiyor. Ani bir düşüş olmazsa bu işlem başarılı olacak dedim ve <laughs> düşmeye başlıyor mu? Yok, hayır. Son 10 saniyenin içine girdik ve gördüğünüz gibi şu an işlem başarılı gidiyor. Ve bakalım ne kadar bakiyemiz oluyor. Evet, 4119 lira. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2000 lirayla başladık ve birkaç işlem açarak paramızı tekrardan ikiye katlayabildik. Ve bu videomuzun da burada sonuna geldik. Serinin 3. videosunda, yani bir sonraki videoda 4000 lirayı 8000 lira yapmayı deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdilik bu video benden bu kadar. Açıklama kısmındaki linkleri kullanarak kayıt olup bonusunuzu alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.